Herhangi bir şey olup değirmen dönmemesi için. Değirmenimiz bize dededen miras kalma 1980'li yıllarda. 80'li yıllardan bu tarafa kendi imkanlarımız dahilinde değirmenimizi çalıştırmaya çalışıyoruz. Eşekle, traktörle değirmene geliyorlar. Ulaşamayan telefonla ulaşıyor bize. Bu şekilde irtibat kuruyoruz. Ya bizden sonra bu değirmeni çalıştıracak biraz zor gibi gözüküyor. Çünkü bizim çocuklarımız gelip bakmıyorlar. Herkesin kendi başına işi gücü var.
Bak bir Saliman, iyi ya kurulmuş. 2010 yılında tekrar tamir ettik. Bu hale getirdik. Ufak tefek arızalarında bana haber veriyorlar. Ben ustalığını yapıyorum bunun.
Yazın ektiğimiz mısır olsun, buğday olsun bunları kurutup tekrar değirmene buraya getiriyoruz. Burada mısırları un yapıyoruz. Buğday olduğu zaman tekrar buğdayları da aynen getirip burada un yapıp efendim bunları evde kışta yiyoruz. Efendim bir de hayvan yemi. Burada karma olarak, karmalık olarak diyorum ben bunları. Hayvanlara bunları hayvan yemi olarak da burada gelip üretip tekrar köye götürüp köyde bu şekilde oluyor yani bizim köyümüzün hali bu.